10, 11, 12. soruları aşağıda verilen metne göre cevaplayınız. Önce bir metnimizi okuyalım. Nowadays, teenagers prefer different types of activities. They listen to loud music. Their preferences are really unbearable. My son, for example, he always listens to rap music in his room, but I can't stand it. How does he like it? I can't understand. I tell him, why don't you read some books? He answers, I prefer rap music to boring books. If you want, you can read a book, but it's not my preference, Mom. Önce bir paragrafımızı inceleyelim. Bugünlerde gençler farklı çeşit çeşit aktiviteleri tercih ediyorlar demiş. Prefer ile kullanmış tekrardan. Prefer çok kullanılan bir kelimedir. Tercih etmek anlamında. Yüksek sesli müzik dinlerler. Onların tercihleri gerçekten dayanılmazdır. Benim oğlum örneğin her zaman odasında rap müzik dinler ve ben buna dayanamam. O nasıl sever ki? Anlamıyorum. Ona her zaman neden biraz kitap okumuyorsun derim. O da bana ben rap müziği sıkıcı kitaplara tercih ederim. Eğer sen istersen kitap okuyabilirsin. Bu benim tercihim değil anne diye cevap verir. Yani öncelik olarak rap müziğini gördüğünü, kitapları görmediğini söyler. 10. sorumuzu okuyorum. According to the text, blah blah blah. Metne göre demiş. Metne göre dediğine göre bütün şıkları tek tek incelemem gerekiyor. A. The mother loves rap music but she dislikes books. Tam tersi, annesi çocuğunun kitap okumasını istiyor. Ama seçeneğimizde annesi rap müziğini sever fakat kitaplardan hoşlanmaz demiş. Tamamen yanlış ve ters. A olamaz. B. The son is a hardworking student and likes reading. Çocuğun çalışkan olduğu ve okumayı sevdiği söylemiyor. Aksine I prefer rap music to boring books demiş. Rap müziğini sıkıcı kitaplara tercih ederim demiş. Parantez içinde prefer kalıbında tercih ettiğimiz şeyi önce söylüyoruz. Prefer'e yakın oluyor yani tercih ettiğimiz. Ardından to geliyor ve ardından da istemediğimiz şeyi söylüyoruz.
Devam edelim seçeneklerimize. The mother can't stand rap music. Annesi rap müziğine dayanamıyor. Evet, aynen öyle söylemişti. Cevabım Ceyhan. Denizli'ye de bakalım. The son prefers listening to music. The pop music. Pardon. Oğlunun pop müziği tercih ettiğini söylüyor. Aksine ne demişti yukarıda? Rap müziğini tercih ettiğini söylemişti. He always listens to rap music in his room demişti. Pop müzik dememişti. Yani 10. sorumun cevabı Ceyhan. 11. soruma bakıyorum. The mother blah blah blah. Tekrardan bütün seçeneklerimi incelemem gerekiyor. Soru kökünde çok bir bilgi yok. A. Dislikes all kind of activities. Bütün aktivitelerden hoşlanmaz. Hiçbirini sevmez. Böyle bir şey yok. Sadece gençlerin daha farklı aktiviteler içinde olduğunu, onları tercih ettiğini söylemişti. Adana olamaz cevabım. The mother has a son and he likes reading books. Annenin bir oğlu var ve kitap okumaktan hoşlanır. Hayır, annenin bir oğlu var evet ama kitap okumaktan hoşlanmayan bir oğlu var. Bolu'yu da diyemeyiz. The mother prefers listening to pop music with her son. Aynı hatalı cümleyi burada da vermiş. Anne oğluyla birlikte pop müzik dinlemeyi tercih eder demiş ama etmiyor. Son Denizli'ye bakalım. The mother complains about her son's preference. Annesi oğlunun tercihinden şikayetçi. Evet, zaten ki o, şikayetçi olmasa neden kitap okumuyorsun diye öneride bulunmaz. Ve zaten üstte de ne demişti? Their preferences are really unbearable. Dayanılmaz demişti. O yüzden cevabım Deniz. 12. soru. What can be the best title of the text? Başlığa uygun, tekste uygun başlığımızı seçeceğiz. A. Teenagers' Preference. Evet, genel olarak zaten konumuz gençlerin tercihleriyle ilgiliydi. Cevabımız Adana ama diğerlerine de bakalım. Rap Music Fans. Rap müziğin fanlarından bahsetseydi muhtemelen bir tane rap müzik şarkıcısı ile ilgili bilgi yazar, altında da onu seven kişilerden bahsederdi. Ama böyle değil. Bolu da olamaz.
C. A mother's one day. Bir annenin bir gününü anlatmıyor. Sadece genel bir oğluyla ilgili şikayetinden bahsetmiş. D. Types of music. Types of music demesi için sadece rap değil, diğer pop olsun, jazz olsun, rock olsun, bütün müzik türlerinden bahsetmesi gerekiyordu. Bu yüzden cevabım Adana.